Kaza bir anlatır mısın? Geçmiş olsun abi. Bir anlatır mısın? Nasıl oldu kaza?
Abi.
Ya nasıl oldu bir anlatır mısın?
Şu an anlatacak durumda değilim abi, kusura bakma.
Öyle çekilmeseydi böyle şey olmaz.
Kaza bir görebildin mi?
Ya biz arkada oturuyorduk normalde. Ya kafamızı falan koymuştuk, uyuyorduk, konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk. Bir anda arkadaki kamyona çarptık öndeki işte. Araba sağa sol yapmaya başladı. İçeri bir anda toz duman bastı zaten. Herkes çığlık atmaya falan başladı. Zaten direkt kenarda durduk. Baktık yaralılar var. Direkt tampon vesaire yaptık zaten önden. Öyle.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Ece Naz.